Ne oldu? Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Cihan Hoca'ya mı bir şey oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Kerem
Ne?
Amerika'ya gidiyormuş. Dönmeyecekmiş bir daha.
Yarın gidiyormuş. Akşam dokuzda. Can söyledi.
İyi giderse gitsin.
Şu an saçmalığın farkındasın değil mi? Yani ne kadar üzgün olduğunu gayet iyi biliyorum.
Üzgün falan değilim ben, tamam mı?
O zaman neden ağlayacak gibi duruyorsun?
Ağlayacağım çünkü. Gitsin Yağmur. Gitsin, bir daha da dönmesin, tamam mı? Ne görmek istiyorum onu ne de sesini duymak istiyorum.
Arkadaşım yapma böyle.
Ben bir şey yapmıyorum Yağmur. O yapıyor. Ya ben çok mutluydum ya. Kerem'in bana yalan söylediğini öğrenene kadar çok mutluydum. Gitsin. Bıraksın beni. Yağmur ben ne yapacağım? Kerem giderse ben ne yapacağım? <laughs>